Kainat baş tacımız, alemlere rahmet, bütün ehli iman, din ve devlet büyüklerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik. Sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Dile gelip söyleyemediğimiz ne muratlarımız varsa sen onları bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Başarıyla geçtiğine inanıyorum. Sizleri, özellikle toplumumuzun her kesimini, başta mağdur olmuş bu dönemdeki ekonomik krizin insanları yoksullaştırdığı dönemlerde husus zaten böyle olmalı. Ama çok altında söyleseydim size bu şekilde gerçekten çalıştık. Bütün arkadaşlarımla çalıştık.
Sesim kampanyada kaldı. Buraya olabileniyle, kalan kısmıyla geldim. Hakkınızı helal edin. Özellikle teşekkür etmek istiyorum. Masamızı Sayın Gülen Aksu Türker'e, Muradiye Albayrak Şit'e, Gökhan Bulaç'a, Gürkan Şimşek'e, Zelal Kıran ve tüm il yöneticisi arkadaşlarımıza da bu gece verdikleri emek için özellikle teşekkür ediyorum. Bildikten sonra partimizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kazandırmış olduğu bir geleneğin devamı olarak ilk ziyareti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptım. Sonra hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, o günden bugüne bizleri taşıyan büyüklerimize de en büyük sıkıntıları yaşattılar. En nihayetinde beka sorunu ortaya çıktı. Bu toprakları istila ettiler, işgal etmeye kalktılar. O işgal donanması, onların torunları o beka sorununu yine aldı. Ama değerli akrabalarım, hakim olmak olmadığını hatırlatmak isterim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.